Herkese merhaba. Bu hafta ikinci vlogumla karşınızdayım. Sizler için de benim için de önemli olduğunu düşündüğüm ve bazen bunun farkına varmadığımız ama kişisel gelişimimizde, hayatımızda önemli rolü olan bir başlıkta bu konuyu derleyip toparlamaya çalışacağım. Aile büyüklerinden neler öğreniriz başlığıyla hazırlamış olduğum vloga isterseniz başlayalım. Tabii şunu da unutmadan söyleyeyim. Sizlerin de görüşlerini gerek video esnasında ortaya çıkan ankette gerekse de alttaki yorumlarda duymak, görmek, okumak isterim. Evet, şöyle başlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Teknolojinin gelişmesiyle beraber tabii gençler, genç jenerasyon teknolojiyi daha hızlı, daha çabuk kullanabilen ve teknolojinin ortaya çıkardığı kanalları ve araçları hızlı bir şekilde hayatlarına adapte edebilen bir grup oldular. Yani gençler bu işi, teknolojiyi daha iyi kullanıyorlar ve teknolojinin getirmiş olduğu araçlardan daha iyi yararlanıyorlar. Bu genel kanı. Peki bu jenerasyon çatışmasını arttırıyor mu ve gençlerle orta yaşlılar ve daha yaşlılar arasındaki anlaşmazlıkları, hayata bakış farklılığını arttırıyor mu? Yoksa belli bir sentezleme, ortak bir noktada buluşabilme noktasını oluşturabiliyorlar mı? Bence konunun başlangıç noktası tam da burası olsa gerek. Çünkü evet, teknolojiyi kullanmak önemli, bunlara uyum sağlayabilmek önemli ama bizim kişisel gelişimimizde, hayatımızda rol oynayan aile hikayelerimiz ve ailenin bize devretmiş olduğu veya ailenin bize öğretmiş olduğu belli sosyalizasyon kalıpları olduğunu da unutmamamız lazım. İşte her zaman teknolojiden bahsediyoruz. Teknolojiyi yaygın bir şekilde kullanabilir olmaktan bahsediyoruz. Bugün de farklı bir şeyden bahsedeceğiz. Bugün aile büyüklerinin bize devretmiş oldukları geleneklerden, düşünce kalıplarından, sosyalizasyon kalıplarından söz edeceğiz ve bunları kendi kişisel gelişimimizde ve kendi hayatlarımızda nasıl kullanılabilir hale getireceğiz? Bunlar üzerinde yaygın, etkili bir tartışmaya girmeye çalışalım.
Şimdi tabii şunu söylemek lazım. Yani aile büyükleri eski bilgilerle dolu. Yani dedelerimiz, ninelerimiz eski bilgilerle dolu ve bu bilgilerin günümüzün dünyasında fazlaca karşılığı yok dersek bu tam olarak doğru değil. Yani bu onların aktarmış olduğu bilginin değersiz olduğu anlamına gelmiyor. Birazdan size örnekler de vereceğim. Bazı bilgilerin ne kadar değerli olduğunu aktarmak amacıyla. Aile büyükleriyle gençler arasındaki teması sağlayacak asıl şey büyüklerin devrettiği mirasın veya büyüklerin devretmiş olduğu kalıpların gençlerin hayatında ne işe yarayacağını, hangi rolleri geliştirmek bakımından, kişisel gelişimlerine katkı sağlamak bakımından ne işe yarayacağını anlamaktan geçiyor diyebilirim. Şimdi tabii burada bizden daha büyük olan kuşakların aktardığı her bilginin kullanılması gerektiği ve benimsenmesi gerektiğine dair bir iddiam yok. Ama onların aktardığı bazı bilgiler belki tarihin çok derin noktalarından, belki dedelerinizin, dedelerinizin, dedelerinin çok böyle tarihsel olarak biriktirmiş olduğu deneyimlerden, belki ulusal, uluslararası koşulları, büyük olayları, ailenin nasıl yaşadığından ve onların çıkardığı derslerden etkilenerek damıtılmış şekilde size geliyor. Ve büyükler, yani dedeler, nineler, aile büyükleri bunları bazen farkında olarak bazen de farkında olmadan size aktarıyorlar. Burada asıl yetenek bence sizlerin bunları kendi kişisel gelişiminizde kullanılabilir hale getirmeniz ve kendi kişisel gelişiminizde rol oynamasını sağlayabilmenizde geçiyor. Şimdi tabii ben bunları böyle anlatıyorum ama tabii ki örnek vermeden çok fazla somutlaşmayacak. İsterseniz ben kendi hayatımdan örneklerle bunu renklendirmeye çalışayım. Ben bu konuda şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü aile büyükleriyle özellikle küçük yaşlardan itibaren çok fazla ortak yaşam deneyimim olduğu için ve bunlara dikkat etme, nedense bilmiyorum kulak kabartma alışkanlığım olduğu için bunları fazlaca derleme imkanım oldu ve hayatımda da bunlar çok işe yarayan ilkeler haline geldi. Hayata bakışımı çok etkileyen değerler haline geldi. Ben burada 4-5 farklı aile büyüğümün çıkarmış olduğum bazı özelliklerinden de bahsederek bazı noktaları, yakaladığım bazı noktaları sizlerle paylaşmak istiyorum ki sizler de Kendi dedelerinizi, anneannelerinizi, babaannelerinizi gözlemleyip bu tip çıktılar almaya çalışın diye tavsiye vermiş olayım. Evet, ben ilk olarak tabii anneannemden bahsetmek istiyorum. Anneannemle çok kısa bir ortak yaşamımız oldu. Erken kaybettik kendisini. Ama kendisiyle ilgili hiç unutmadığım şeylerden birisi benim ilk öğretmenim olduğu ve temel adab-ı muaşeret dediğimiz görgü kurallarına çok dikkat ettiği ve bunları bana aktarmak konusunda ki henüz 4, 5, 6 yaşlarındayım, düşünün. Hemen dedeme geçeyim hızlıca. Dedemle ilgili 3 farklı noktayı hiç aklımdan çıkarmıyorum. Bunlardan birincisi dedemin bir memleketsever olmasıydı. Yani doğup büyüdüğü toprakları çok seven, bu topraklarda yaşamayı çok seven ve memleketiyle ilgili olumsuz bir görüşe, olumsuz bir söyleme karşı bu söylemi değiştirmek için sonuna kadar mücadele eden katıksız bir memleketseverdi. Bir diğer orijinal özelliği özlü sözcü olmasıydı. Yani onun her duruma uygun, her durumu anlatacak bir özlü sözü vardı. Dedemin meşhur bir fatura ödeticiliği vardı. Yani işte su parası, elektrik parası geldiği zaman birlikte onunla çarşıya giderdik. Ben de işte 7, 8, 9 yaşlarındayım. Elime bu faturaları verirdi. Buna karşılık para da verirdi. İşte ben giderdim su parasını ödemek için, elektrik parasını ödemek için sırada beklerdim. Ama tabii bunun daha sonraya yönelik olarak bir kişisel gelişim sınavı olduğunu, tecrübesi olduğunu sonradan ancak şimdi şimdi düşündüğüm zaman anlayabiliyorum. Diğer dedemden bahsedeyim. Diğer dedem de hayatımda önemli roller oynamıştır. O da bir deneyim aktarıcıydı. Yani işin iyi yapılması için neler yapılması gerektiğini ve iş öğreticilik bakımından dedemden de çok fazla şey öğrendiğimi söylemem mümkün. Tabii iki ilginç karakterden daha bahsetmek istiyorum. Babaannem yeni rahmetli oldu. Onun müthiş bir iyimserliği vardı ve bu iyimserliğiyle hayata bakış açısının müthiş renkli olduğunu söyleyebilirim. Geçen yaz burada Isparta'da yoğun bakımda yatarken işte kardeşimle onu ziyarete gidiyorduk. Tabii ki yoğun bakımda yatan bir insana teselli vermeniz lazım. Ona ümit vermeniz lazım. Biz gidiyorduk, yoğun bakıma girdiğimiz zaman tam tersine, yani biz babaanneme umut vereceğimiz yerde o bize umut vermeye başlıyordu. Yani babaannemin şu konuşmalarını hiç unutmuyorum.
Hayata bakış açısından çok ilginç. Biz işte sabahları kalkıyoruz, işte sırtım ağrıyor, kolum ağrıyor, başım ağrıyor falan vesaire diye güne başlıyoruz. Babaannem yoğun bakımda yatıyor. Artık bir ay olmuş, 2 ay olmuş yoğun bakımda kalmış. Ama şöyle söylüyordu. Ya diyordu işte ben burada yatıyorum ama şimdi iyiyim, ben toparlamaya başladım. Bir de hasta olsaydım benim için ve de sizler için daha zor olurdu diyor. Yoğun bakımda yattığı halde bunları söylüyordu. Ve hayata dair çok ciddi 90 yıllık oluşturmuş olduğu birikiminden de yola çıkarak bize adeta hayat dersleri veriyordu. Özellikle geçen yazdaki o yoğun bakım deneyimi ve ziyaretlerini unutmam mümkün değil bu açıdan. Bir diğer aile büyüğümden de bahsedeceğim size ve bu örnekleri tamamlamaya çalışacağım. Büyük annemden bahsetmem lazım. Büyük annemle ilgili iki şeyi hiç unutamam. Birincisi kendisinin bir tasarrufsever olması. Müthiş bir tasarrufçuydu. Yani o İkinci Dünya Savaşı'nda yetişme koşullarının da etkisiyle her şeyden tasarruf eden bir yapısı, alışkanlığı vardı. Biz tabii bunu kardeşim de kulakları çınlasın komik buluyorduk. Ekmek alıp geliyoruz, işte yemek yiyeceğiz. Fakat büyükannemin şöyle bir kuralı vardı. Önce evde kalan önceki günün ekmekleri bitecek. Ondan sonra taze ekmeğe geçeceğiz. Tabii bu bizim için oldukça sıkıntılı bir durum. Çünkü biz taze ekmek yemek istiyoruz. Büyükannem de daha önceden kalan ekmeklerin önce tüketilmesi gerektiğini, yoksa bunların bozulup atılacağından endişe ettiği için bize önceki günün ekmeklerini çıkarıyordu. Ben o zaman hiç anlayamamıştım. Son günlerde düşündüğüm zaman bunu daha iyi anlayabiliyorum. Tabii büyükannemin bir özelliği daha vardı. O da aile hikayelerini kusursuz bir şekilde anlatmasıydı, aktarmasıydı. Yani ailenin, aile bireylerinin kendinden önce yaşayanların nelerle karşılaştığı, işte savaşlara gidenler, savaşlardan dönmeyenler, savaşlardan dönenler, işte yokluk zamanı yaşayanlar gibi önemli olayların işte ailede nasıl karşılığı olduğundan bahseden ve ailenin işte burada kalanları, başka şehre gidenleri gibi birbirinden nasıl kopmaya başladığından ve ailedeki deneyimlerin, hikayelerin, efsanelerin aktarılmasında büyükannem son derece başarılıydı ve hala daha kulaklarımdan hiç gitmeyen hikayeler Aile hikayeleri, deneyimler beynimde yer etmeye devam ediyor diyebilirim. Yani şunu söylemeye çalışıyorum kabaca. Yani evet, teknolojiyi daha iyi kullanıyor olabiliriz ve teknolojinin getirmiş olduğu yeni yaşam koşullarına daha iyi uyum sağlıyor olabiliriz. Ama bunlara da dikkat etmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Çünkü bunlar da belki on yıllarca, belki yüzyıllarca süren deneyimlerin toplanıp gelmiş ve bize ulaşmış hali ve aralarında dikkat edin çok kullanılabilir. Sizin hayatınızda çok önemli rolleri olabilir. Sizin kişisel gelişiminize müthiş katkılar yapabilir. Bazı bilgileri çıkarıp alabilirsiniz. Dolayısıyla bu jenerasyonlar arasındaki farklılıkları aşarak bu ortak noktaları bulmaya ve bu deneyimlerden yararlanmaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. Benim için çok yararlı oldu. Şimdi hiçbiri hayatta değil maalesef. Ama onlar yaşadığı müddetçe onların deneyimine dikkat etmeye, o deneyimlerden kendime bazı kısa yollar aktarmaya dikkat ettim. Tabii bunun teoride de bir karşılığı var. Jenerasyon çalışmaları deniyor bunlara. Jenerasyon çalışmalarıyla ilgili olarak da bir uzmanla konuşacağız. Bir uzmanı sizinle buluşturacağım. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öğretim görevlisi Tuna Emre Köklü bu işin akademik boyutunu bize anlatacak.
Teşekkür ederim hocam. Herkese merhaba. Kuşak, nesil, jenerasyon ne dersek diyelim. Bu tür çalışmalar gerçekten çok ilginç ve bir o kadar da çalışması çok keyifli, zevkli konular. Kuşak belirli sosyal, kültürel, toplumsal olayları beraber yaşamış, belirli yaş grupları şeklinde sınıflandırılarak tanımlanan kitleler olarak anlatabiliriz. Dünyada şu an var olan 5 tane kuşak var. Bunlar sessiz kuşak, Baby Boomers dediğimiz bebek patlaması kuşağı, Xkuşağı, Ykuşağı ve Zkuşağı. Şu an uzmanlar yeni doğanların ya da doğacakların şu an çok daha yeni olarak alfa kuşağından da bahsetmekte. Her kuşağı belirleyen, her kuşağın karakteristik özelliklerini belirleyen belirli toplumsal, kültürel, siyasal, sansasyonel, ekonomik olaylar var. Mesela 1929 ekonomik buhranı ve 2. Dünya Savaşı'nın sebep olduğu ve bunların toplumsal dönüşüme etkilerini ortaya çıktığı ve insanların davranış biçimlerinin belirlendiği sessiz kuşak ve Baby Boomers dediğimiz bir kuşak daha bahsederken bu 2. Dünya Savaşı'nı, 1. Dünya Savaşı'nı, 1929 ekonomik buhranını anlatmadan geçemeyiz. Onun dışında Xkuşağı da buna dahil olabilir. Ykuşağı, Z kuşağını ise Küreselleşme, neo-Keynesyenci politikalar, neoliberal politikalar ve teknolojinin ve dijital dönüşümün bu çağın hızlı bir şekilde topluma entegre olması ve etkileri yüzünden insanların bu belirli farklı kuşaklara tabi olmalarını ve farklı davranış özelliklerini sergilemelerini ortaya çıkartıyor. Genelde, burası bence çok önemli hocam, genelde bu kuşak çalışmalarında kuşakları belirleyen özelliklerin teknoloji ve dijital dönüşüm olduğu söylenir. Bu yanlış değil. Teknoloji ve dijital dönüşüm kuşakların genel özelliklerini, karakteristik özelliklerini belirleyen çok önemli bir unsurdur. Ancak temelde kuşakların belirgin özelliklerini ortaya çıkaran, ayrıştırıcı özelliklerini ortaya çıkaran temel şey kültürdür. Kültürel değişim, daha doğrusu o dönemde yaşanan toplumsal, tarihi, kültürel, teknolojik olayların hepsi birer kültürel etki olarak insanlar üzerinde ortaya çıkmıştır. Biz en azından kendimden bahsedeyim. Önceleri öğrenciyken falan kuşak <laughs> kavramını daha çok kuşak çatışması olarak düşünürdük. Daha ötesini bilmezdim yani bu alanda çalışmaya başlamadan önce. Genelde şunları söylerdik gençken, belki şu an bizi genç izleyicilerimiz de bize katılır. İşte anne babamız bizi anlamıyor, onların hayat tarzları farklı, bana çok müdahale ediyorlar, hayatıma çok karışıyorlar gibi böyle serzenişlerde bulunurduk. Hepimiz yapmışızdır bunu. Ancak göz ardı ettiğimiz bir şey var. Acaba biz onları anlıyor muyduk? Bu bağlamda hocam kuşak çatışmaları içinde ben tekrardan vurgulamak istiyorum. Empati gerçekten çok önemli bir unsur olarak ortaya çıkıyor. Son olarak hocam vlogunuzda böyle bir konuya ve bana yer verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok selamlar izleyicilerinize. Hoşça kalın.
Evet, teşekkür ediyoruz Tuna Emre Köklü'ye. Bu da işin akademik boyutuydu. Tabii jenerasyonlar arasındaki çatışmayla beraber jenerasyonlar arasındaki bu ortak noktalara da dikkat etmemiz gerektiğini tekrar hatırlıyoruz. Bu haftalık bu kadar. Siz de görüşlerinizi belirtirseniz ve gelecek vloglarda nelerden bahsedebileceğimiz konusunda önerilerde bulunursanız bunlara uymaya ve dikkat etmeye çalışırız. Kendinize iyi bakın.